Olsan da ikimiz de aşık, bir tek farkla benimki senden biraz fazla.
Otur otur.
Ayşe'cim, Cici Ayşe.
Ciddi adam bak ciddi.
Gel.
Semih'i de seviyoruz, Ayşe'yi de çok seviyoruz.
Bir otur sen, biraz otur şöyle 5 dakika otur gel. Otur bir sakin ol.
Buyurun Ayşe Hanım, oturun.
Bunların
Sakin ol gel. Otur.
işi de yılan hikayesine döndü.
Otur sen de. Otur.
Kurtuluş yok mu ya?
Dur sakin ol.
Bizi kelepçelemişler Ayşe Hanım.
Hayır, kelepçelemediler.
Ayşe sen.
Benden kurtulmak istiyorum ben ya.
Sakin ol.
Sen benim taliplerimin önünü kesiyorsun.
Biz birbirimizin önünü kesiyoruz, merak etme.
Sedan böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Geçen gün özür diledi geldi çıktı Semih sen yokken.
Yolun çıkışı yok ama. Yok.
Çocuk özür diledi, ailenden de özür diledi senin. Yani bir şans daha hak etti sanki. Bilmiyorum arkadaşların ne der burada ama.
Ayşe Hanım lütfen döner misiniz?
Yok ya, bunaltıyorsun beni ya.
Niye bunaltıyorum seni ya?
Sen bunaltıyorsun.
Sakin ol.
Ay.
O kadar heyecan yapma, sakin ol.
İnanın ki vallahi psikolojimi mahvettin sen benim ya.
Tamam, seni psikoloğa da götüreceğim, merak etme.
Ben iyiyim, Allah'a
Yok öyle deme sakın.
Rahatlatırım.
şükürler olsun.
Sakin ol.
Heh.
Sakin ol, tamam. Sakin.
Doğru söylüyorsun Zühre Hanım, çok naz yapıyor ya.
Sakin ol.
Neden bu kadar kapris yapıyorsun ki ya?
Ben böyleyim. Kabul eden böyle edecek.
E biliyorsun sen de seviyorsun beni.
Niye seveyim ya?
Tabii seviyorsun, ne demek ya?
Ben sana hiç seviyorum dedim mi?
Tabii dedim. Kaç sefer telefonda söyledin.
Demedim. Demedim. Hiç de bile demedim.
Yalan söyleme, ben şimdi çıkartırım meydana sevdiğini.
Demedim. Bana ne çıkar?
Sakinse arkadaşlar çay kahve ne alırsınız?
Ya Seda Hanım bir şey söyleyeceğim size.
Sakin olun bir dakika. Yavaş.
İlgim yok demedim. Tamam vardı. Ben evlilik de yapardım. Ama olmuyor. Fikirler olmuyor.
Olur olur. Bu sefer bir sürü radikal kararlar almış Semih. Belli ki tekrar karşına çıktı canım. Semih neyin ne olduğunu bilen, ağırlığını bilen bir adam ya. Bir dinle adamı.
Sen beni niye bu kadar seviyorsun?
Bir dinle hayatım.
Teşekkürler Seda Hanım.
Rica ederim.
Neden bu kadar çok seviyorum diyorsun? Sen beni sevmiyor musun? Sen de beni seviyorsun.
İlgi duyuyorum sadece o kadar.
Nasıl ilgi duyuyorsun? İlgi duymak sevginin temelidir yani.
Seviyorsun, seviyorsun.
İnşaatın temelini nasıl atarsın? O da temeli.
Seda Hanım istiyor ki
Sen de seviyorsun.
sen diyor
Seda Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Pardon Ayşe Hanım, özür diliyorum. Lafını kestim, balla kestim.
bıktım sen.
Şimdi ilk önce size çok selam var Arif Şentürk abimden. Dün akşam
Aleykümselam.
Aa, teşekkür ederiz.
toplantıdaydık. Uğur Bey size de çok çok dedi selam söyleyin dedi
Hemşerimiz Arif Şentürk abi sağ olsun.
Allah razı olsun.
oradakilere.
Sağ olsun.
Bir de size ve ekibinize teklif var.
Ne teklifi efendim? Film teklifi mi? Ne?
Yok, maç, halı saha maçı teklifi.
Ha, halı saha maçı. Evet, öyle çok var öyle
He, maç.
Evet.
O işlere bizim Erkan Çelik bakıyor.
teklifler.
Bir takım.
Evet, olur.
Bunlar gerçi her yerde beni mahcup ediyorlar.
Bir takım çıkarırız.
Herkesi yeni. Gelen yeniyor sizi, giden yeniyor hadi be.
Zeytinburnu'nda 58 Bulvar Caddesi'ndeki iş adamları sizinle, ekibinizle beraber bir halı saha maçı istiyorlar.
İş adamları.
Ha, söyleyelim bir çıkın iş adamlarını yenersiniz.
Olur olur. Yeneriz onları. İş adamları kelli felli göbekli olur. Onları kolay yeneriz.
Sen bana nasıl bir şey söyleyeceğim sana. Seni psikoloğa bir şey soracağım.
Bir dakika. Şimdi Seda Hanım'la konuşuyoruz biz lafımı.
Kafama takıldı.
Evet.
Tamam, bu geçin birbirinizin mevzuna.
Buyurun efendim. Buyurun. Söyle.
Sen beni nasıl psikoloğa götürüyorsun? Önce kendin git.
Yok ben rahatım Allah'a çok şükür. Sen bak hemen sinirleniyorsun.
Anladın mı?
Ben sinirleniyor muyum?
Bunaldım, bunaldım.
Sakin ol. Bunalma, niye bunalıyorsun ya?
Anladın mı?
Sakin ol.
Ya hayır, benim üstüme o kadar gelmesin birisi. Anladın mı? Sen.
Ben senin üstüne o kadar gelmiyorum. Sen de benim üstüme çok geliyorsun. Ben bir şey diyor muyum?
Ne geliyorum ben sana diyorum ki uzak dur, tamam görüşmeyelim bitsin.
Tabii.
Ben bağırıyorum, biliyorum
Peki kim
Yok öyle deme Ayşe.
bağırdığımı da.
görüşmeyi kim istiyor Ayşe Hanım?
Öyle deme.
Daha çok.
Öyle deme.
Ben mi istiyorum?
Semih.
He? İstemiyor musun sen?
Allah aşkına. Niye isteyeyim ya?
He?
Neden
Seda
Yok öyle
isteyeceğim?
Hanım, sinirlenme, sakin ol.
demeyin, yapmayın.
Ayşe.
Ters.
Pardon, özür dileyerek
Dur. Dur sakin sakin bir dakika.
lojadan bu arkadaşlarımızın beni Ayşe Hanım'ın gece
Hı.